Clans A Clans kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlerle beraber yine yepyeni bir video çekeceğiz. Canlı bir saldırı yapacağız. Bir baktım arkadaşlar bugün YouTube hesabıma. Aa, on dört abone. Hemen yepyeni bir video çekmeliyim dedim kendi kendime. Ama sadece kendi kendime söyledim. Bu videoyu uzun zamandır böyle aralıklarla video çekiyordum. Yine bir video çekeyim dedim. O yüzden çektim. Hemen ordumu okuyayım. Evet arkadaşlar, ordumuzda bir tane birinci seviye Pekka var. beş tane dördüncü seviye büyücü var. iki tane ikinci seviye şifacı var. beş tane üçüncü seviye duvar delici var. on dokuz tane dördüncü seviye dev var. bir tane birinci seviye okçu var ve bir tane de beşinci seviye barbar var. Hemen artık savaşımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar videolarıma da like atmayı lütfen unutmayın. Bir bakıyorum arkadaşlar o kadar video çektim. Ah, hiç like yok. Daha doğrusu var, birkaç kişi atıyor. Onların ismini söylemeyeceğim. Ama onların zaten kim olduklarını biliyorum. Daha doğrusu ayrıntılar kısmından zaten kimin dislike attığını, kimin like attığını, kimin abone olduğunu, kimin abonelikten çıktığını istatistik şeklinde de görebiliyorum. Aboneleri normal. Kimin abone olduğunu da görebiliyorum. Bunu söyleyeyim zaten. Hmm. Aslında güzel bir ganimeti varmış. Köy de ezik. Uf, müthiş bir köy. Hava savunması var mı? Oha, bir tane de hava savunması var. Tam aradığım gibi bir köy. Hemen saldırmam lazım. Ha, gerçekten ben, benim buna saldırmam lazım. yüzde yüz alamazsam ne yaparım? Ne yaparım, ne yaparım? Ha bu arada arkadaşlar kendime bundan sonra ceza koyacağım. Bu köyü alamazsam eksi yirmi daha bir e, eksi yirmi koyacağım bir de kendime. Öyle bir ceza koyacağım bundan sonra. Hemen şeylerimizi de gönderelim. Bundan sonra arkadaşlar neredeyse bütün bölümlerimizi cezalı oynayacağız. Okudum mu ya? Büyülerimde de arkadaşlar bu arada üçüncü seviye üçüncü seviye değil ikinci seviye üç tane öfke büyüsü ve bir tane de zehir büyümüz var birinci seviye. Şu anda gerçekten kafam çok dağılmışım arkadaşlar. Çok saçmaladım. Uf, bu köyü yüzde yüz almam lazım. Kendime zaten ceza da koyacağım demiştim. Şu duvarlar birazcık beni çok uğraştırıyor. Hemen bir tane öfke atacağım şuraya artık. Ortada hızlansınlar. Hadi. Uf. Şey artık Pekka'mı da gönderelim. Lan. Boşu boşuna öfke attık oraya ya. Lanet olsun ya. Uf, çok çok akıllıyım ya. Mal mal öfke atıyor. Nereye atak bunu? Atacak bir yer yok ki atak. Ha, oraya gönderek. Ya, Barbar kralımıza gönderek.
Ya yarısı oraya giriyor, yarısı oraya giriyor ya. Nasıl bir beyin vardır bunlarda? Allah'ım o öf öfke de boşuna gidecek. Müthiş ya. Şifacılar bir halta yaramadı. Yarısı bir tarafa, yarısı bir tarafa gitti. Hayır ayrılmıyorlar da yarısı şuraya şey bir tanesi buraya, bir tanesi buraya atayım demiyorlar ki. Uf, bu arada Barbar Kral'la Barbar Kral orada bir şeye girdiler. Saldırıya. Nereye gidiyor lan bunlar? Al işte şimdi mesela bir tane şey büyüm olsaydı öfke büyü falan hemen atardım. Of ya. Keşke şeyi de buraya ataydım, duvar deliciyi. Bir şey yarardı en azından. Evet, bu arada arkadaşlar eksi yirmiden de kurtulduk. Biliyorsunuz bundan sonra arkadaşlar söyledim zaten. Ceza vereceğim kendime. Hadi bir tane savunma kaldı ve kırk saniye var. Alır mıyız? Duvarlar beni birazcık uğraştıracak gibi geliyor ama olsun. Şurada Barbar Kral şey devlere destek veriyor. Barbar Kral devler orayı parçalamaya çalışıyor. Hadi hadi bir büyücüm oraya, bir büyücüm oraya. Şöyle ayrılsalar hepsi oraya girdi. Ne yapıyorsunuz ya? Ay kahretsin, yüzde yüz alamayacağız. Oo, şunlar falan da uğraştırır bizi. yüzde yüz alamayacağız. Bari, bari bütün ganimetlerini alabilsek. Ah bütün ganimetleri. Hayır. Hadi. Hadi biraz. Hadi. Ha gayret. Evet aldık. Bütün ganimetlerini boşalttım Erol. Evet müthiş oldu bu. Müthiş bir saldırı yaptık arkadaşlar. Özellikle de altınım çok düşüktü. Evet topu dokuza basmıştım az önce. Neredeydi o top? Aa, şurada. on dokuza basmıştım. O yüzden altınım yoktu. Bu beni rahatlattı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ayrıca da like atın arkadaşlar. Abone olmasınız bile bir like atın yani. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.